Narsistik bir ilişkiden kurtulan herkesin yolculuğunda bir an vardır. O kadar sessiz bir an ki onu özel bir şey sanmayabilirsiniz ama tüm hayatınızın eksenini değiştirecek kadar güçlüdür. Bu, sizin için hiç çabalamamış biri için çabalamayı bıraktığınız andır. Açıklamak, tutunmak veya sizi yaralamak için tasarlanmış bir şeyi kurtarmaya çalışmak yerine terk edilmeyi kabul ettiğiniz an. Kahramanca görünmez, dramatik bir çöküş yoktur. Sadece derin bir nefes, bir bırakma, bir teslimiyet. Zayıflıktan değil, uyanıştan gelen bir teslimiyet. Ve o anda farkına bile varmadan narsistin tüm kontrol yapısı çatlamaya başlar. Çünkü bir narsist asla kabul görmeye değil, kaosa hazırlanır. Çökmenizi, paniklemenizi, kovalamanızı, girdaba kapılmanızı, güvenmeniz için eğittikleri sevgi kırıntıları için yalvarmanızı beklerler. Güçleri her zaman sizin duygusal katılımınızdan, acınızdan, kafa karışıklığınızdan, onaylanma özleminizden beslenmiştir. Ancak enerjinizi kendinize geri çektiğinizde, sessizlik bir sınır haline geldiğinde, bir zamanlar korkunun yaşadığı yerde kayıtsızlık belirdiğinde, sizinle onlar arasındaki bilinçaltı alanda derin bir şey değişmeye başlar. Jung buna yansıtıcı yanılsamanın hayal kırıklığı adını vermiştir. Artık zihninize dayattıkları görüntüyü taşımadığınızda ve bir zamanlar parçalanmış egolarını bir arada tutan aynayı kaybettiklerinde, sizin tarafınızdan sakin bir kabullenme gibi görünen şey, onlar için psikolojik bir depremdir. Senaryoyu, rolü ve duygusal dünyanızın merkezi oldukları yanılsamasını kaybederler. Ve tam da kazandıklarına inandıkları yerde çökmeye başlarlar. Terk edilmeyi kabullendiğinizde, narsistin zihninde çöken ilk şey, sonsuza dek izleyeceklerine inandıkları senaryodur. Sizi suçladıklarında kendinizi suçlardınız. Geri çekildiklerinde korkardınız. Sahte şefkatten yoğun sevgi bombardımanına ve ani mesafeye kadar yaptıkları her şey, sinir sisteminizi istedikleri ritme alıştırmak için tasarlanmıştır. Bu yüzden onlar için terk edilmek asla bir son değildir. Bu, sizi programladıkları konuma geri döndürmek için tasarlanmış basit bir itmedir. Narsistin zihninde en öngörülebilir karakter sizsiniz. Ancak asla beklemedikleri şey, siz bu terk edilmeyi sakinlikle kabul ettiğinizde haritanın anında yanıp kül olmasıdır. Sessizliğiniz sadece onların inşa ettiği senaryoyu yok etmekle kalmaz. En derin inançlarına, duygusal evreninizin her zaman merkezi oldukları inancına doğrudan saldırır.
O anda tahammül edemedikleri bir şeyi fark ederler. Sizi asla gerçekten anlamadıklarını. Çünkü anlasalardı hiç tanışmadıkları bir versiyonunuz olduğunu bilirlerdi. Kendini seçen versiyon. Artık yokluğunuzdan korkarlar. Şişkin kimliklerini destekleyen ayna çekildiğinde dokunulmaz olduğunu düşündükleri bir benliğin içinde yönsüz kalırlar. Sizi kaybetmekten değil, gözünüzdeki kendi imgelerini kaybetmekten korkarlar. Ve onlara bakmayı bıraktığınızda kendilerinin yok olduğunu hissederler. Sessizliğiniz devam ettiğinde ve onların duygusal tuzaklarından hiçbirine düşmediğinizde, narsistin içindeki bir sonraki çöküş, çocukluktan beri inşa ettikleri güç yanılsamasının çözülmesidir. Başkalarının duygularını kontrol edebilecekleri yanılsaması, bir zamanlar kendi kaotik yetiştirilme tarzlarından sağ çıkma biçimleridir. Bu aşamada narsist asla kabul etmeyeceği bir tür içsel kaosa girer. Şekilsiz egonun kaosu. Sadece sizi tepki vermeye ikna edemediler. Kendilerini önemli olduklarına ikna edemediler. Jung buna egonun yüzeyinin delindiği an adını verir. Seni tepki vermeye ikna edemediler. Kendilerini önemli olduklarına ikna edemediler. Seni kontrol edemedikleri küçük bir dışsal olay maskenin altındaki karanlığı ortaya çıkardığında kendileriyle yüzleşmek zorunda kalırlar. Sizin yansımanız olmadan kendileriyle yüzleşmek, narsistik bir ruhun zar zor dayanabileceği bir şeydir. Anonim görüntülemeler, eski bir gönderiyi beğenmek, cevapsız arama oluşturmak sevgi ifadeleri değildir. Bunlar, zihninizde hala var olup olmadıklarını kontrol etmek için çaresiz girişimlerdir. Tepki vermediğinizde psikolojinin kimlik bozukluğu adını verdiği bir duruma düşerler. Artık tepki vermezseniz ben kimim? İçlerinde duygu yaratamıyorsam değerim nedir? Bu bir narsistin en çok korktuğu sorulardır. Çünkü onları iç boşlukla, yeni ilişkiler, başarı gösterileri ve başkalarına zarar vererek örtbas ettikleri karanlıkla yüzleşmeye zorlarlar. Üzerine yansıtacak kimse kalmadığında gölge onları yutmak için geri döner. Ve öz yansıma yeteneğinden yoksun oldukları için gölge iç gözlem yoluyla değil, kaos, suçlamalar, panik ve çılgınca kontrol arayışı yoluyla işlenir. Sessizliğiniz devam ettiğinde tüm narsistik döngüdeki en kaotik aşama olan ego paniği ve sıcaklık kontrolleri aşamasına girerler. Duygularını içeriden nasıl düzenleyeceklerini bilmezler. Duygusal istikrarları tamamen başkalarını etkileyebilme yeteneğine bağlıdır.
Bu yüzden sessiz kaldığınızda içlerindeki boşluk sonsuz bir boşluğa dönüşür. Bu boşluk en ilkel korkularını, yok olma korkusunu harekete geçirir. Bu aşamada parçalanan psikolojik yapıyı kurtarma girişiminin dayakları olan umutsuz ego telafi edici davranışlar sergilemeye başlarlar. İlk olarak dolaylı kontrol girişimi gelir. Eski bir gönderiyi izler veya anlamsız bir sinyal bırakırlar. Bu sinyaller sizde herhangi bir duygusal dalgalanma yaratmayı başaramadığında daha cesur bir aşamaya geçerler. İyi misin? Seni düşünüyorum gibi mesajlarla kapıyı çalarlar. Sessiz kaldığınızda narsist kontrolsüz ego tepkisine girer ve suçlamaya başlar. Değiştin, benden bilerek kaçınıyorsun. Bu sizi incitmek için değil, hala umursadığınıza kendilerini inandırmak için yazılmıştır. Tüm suçlamaları sizin sessizliğiniz tarafından yutulduğunda narsistik ego, gölge patlaması dediğimiz karanlık bölgeye girer. Maske düşer ve kontrolsüzce suçlamadan özür dilemeye geçiş yaparlar. Geri bildirimin olmadan bir zamanlar seni düzenlemek için kullandıkları aynı duygusal girdapta dönüp dururlar. Ve bu girdapta gerçek ortaya çıkar. Kendilerini kontrol edemiyorlar. Bu noktada takıntıya kapılmaya başlarlar. Sizi aşk için değil, kendilerini hayal ettikleri gibi var olduklarına inanabilmek için geri isterler. Sizi terk ettikten sonra neden hemen yeni bir tedarik kaynağına koştuklarını açıklar. Şişkin ego yapılarını onarmak için başka bir canlı aynaya ihtiyaç duydukları için. Ancak sessizliğiniz yeni arzın tadını tam olarak çıkarmalarını imkansız hale getirir. Planladıkları gibi kendilerini yeni ilişkiye kaptırmak yerine kendilerini sürekli tek bir soruya geri çekilmiş buluyorlar. Neden tepki vermiyorsun? Onları mahveden şey budur. Gitmiş olmanız değil, sessizce gitmiş olmanız. Çünkü sessizlik açıklayamadıkları, kontrol edemedikleri bir şeydir. Sessizlik, güçlerinin gittiğinin tartışılmaz bir kanıtı haline gelir. Bu aşamada narsist yeni arzı sizinle karşılaştırmaya başlar. Üçgenleme. Yeni kişi sizin anladığınız gibi anlamaz. Sizi incitemediğinde, geri dönmenizi sağlayamadığında yeni ilişki psikolojik değerini kaybeder ve narsist iç kaosunu yeni kaynağa boşaltmaya başlar. Sizin yokluğunuz kendi başlarına dolduramayacakları bir boşluk bırakır. Bu boşluk tüm hayatlarını kaçınarak geçirdikleri karanlığın ta kendisidir. Terk edilmeyi kabul ettiğinizde terk edilmiş durumda kalanlar onlar olur.
Siz onları kaybetmezsiniz. Onlar bir zamanlar sizin aracılığınızla var olan kendi versiyonlarını kaybederler. Onlar için bağlantısızlık psikolojik bir ölüm biçimidir. Kendilerini yansıtacak kimse kalmayınca egoları şeffaflaşır ve bu şeffaflık hayat boyu en büyük korkularıdır. Uydurulmuş egonun parçalanması dediğimiz çarpık durumlara düşerler. Narsist, istikrarlı bir benlik duygusuna sahip değildir. Başkalarının bakışları, tepkileri ve ilgisiyle tanımlanan ödünç alınmış bir algıyla yaşarlar. Siz tepki vermediğinizde kaybolan ilk şey size sahip olma hissi değildir. Kaybolan ilk şey kendilerine sahip olma hissi. Bu yüzden sessizliğiniz öfkeden veya intikamdan daha tehlikelidir. Narsist kimlik kaybına doğru sürüklenirken içinizde zıt bir süreç başlar. Jung'un egonun kendi kendine farklılaşması adını verdiği bir süreç. İşte tam da bu noktada sizin içinizdeki en derin nokta daha önce göremediğiniz bir şeyi fark etmeye başlar. Onların dünyasına asla gerçekten ait olmadınız. Terk edilmeyi kabul ettiğinizde sadece onların oyununu oynamayı reddetmiyorsunuz, sizi çok uzun zamandır hapseden bilinçaltı bir katmandan çıkıyorsunuz. Terk edilmeyi kabul etmek sevginin sonu değildir. Kendi dönüşünüzün kapısını açmaktır. Sessizliğiniz, ruhunuzu çarpık bir enerji sisteminden ayırma ritüelidir. Tepki vermediğinizde bir zamanlar verdiğiniz her enerji parçasını geri çağırıyorsunuz. Dikkat, şefkat, çaba, duygularını taşıma sorumluluğu. Sessiz kaldığınız her an ruhunuzun eve döndüğü bir andır. Olanlara dönüp baktığınızda daha önce hiç net bir şekilde görmeye cesaret edemediğiniz bir şeyi görüyorsunuz. Bu ilişki hiçbir zaman gerçek anlamda aşkla ilgili değildi. Uyanışla ilgiliydi. Jung bu anı kimliksizleşme anı olarak adlandırdı. Bilinçaltınızın size bir zamanlar verdiği rolle artık özdeşleşmediğiniz an, gerçek doğanıza artık kimse tarafından kabul görme ihtiyacıyla çarpıtılmamış, tümüyle güçlü bir ruha geri dönüyorsunuz. Sessizliğiniz bir strateji değildir. Kutsal bir alana dönüşür. Manipülasyon gürültüsünün olmadığı bir yerdir. Ruhun onların oyunlarına karşı bağışıklık kazanır. Artık kendi boşluğunu doldurmak için başkalarının duygularını kovalamıyorsunuz. Narsisti en çok korkutan şey tam da bu değişim, sakinliğiniz, öz hakimiyetiniz, tepkisiz kalmanızdır. Jung'un bireyleşme dediği şeye adım atıyorsunuz.
Gerçek benliğiniz olma, başkalarının bir zamanlar size yansıttığı gölgelerden ayrılma sürecidir. Artık onlara karşı kazanmanıza gerek yok. Artık kaybetmekten korkmuyorsunuz. Her şeylerini kaybetmelerinin en derin sebebi budur. Çünkü uyandığınız anda onlardan sadece kurtulmuyorsunuz. Bir zamanlar onların var olmasına izin veren kendi parçanızdan da kurtuluyorsunuz. Bu video, narsistik bir döngüden kurtulmanın en güçlü eyleminin kavga etmek veya açıklama yapmak değil, sadece sessizlik olduğunu gösterdi. Sizin tepkisizliğiniz, onların ego yapısını çökerten şeydir ve bu, nihayet kendinize geri döndüğünüz anlamına gelir. Bu kritik bireyleşme anını onurlandırmak için lütfen yorumlar kısmına geri çektiğiniz ve artık kendinize ait olan en değerli enerji parçanızı yazın. Bu, dikkatiniz, merhametiniz veya çabanız olabilir. Tepkisizliğim, geri çektiğim en büyük gücümdür. Bu yorumla artık onların senaryosunda bir oyuncu olmayı bıraktığınızı ve ruhunuzun egemenliğini ilan edin. Ayrıca bu tür derin psikolojik içgörüler, toksik döngüleri tanıma ve bireyleşme yolculuğunda ilerleme konularında içerikler için Özgür Zihin YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Unutmayın, en büyük zafer size verilen savaşı kazanmak değil, o savaşı terk etmektir.